Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Canım Annem'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Canım Annem dizisi yepyeni bölümleriyle ekranlara gelmeye devam edecek. Eğer sizler de dizinin yeni bölümlerini ve set paylaşımlarını merak ediyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Canım Annem dizisinde bundan sonra her şey yolunda gidecek. Nazlı ve Murat arasında durumlar düzelecek. Onu da belirtelim ki dizi setinde düğün çekimleri var. Anlaşılan Nazlı ve Murat evlenecek. Tabii tüm detayları sizlere ileteceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Biraz sonra düğün paylaşımlarını yayınlayacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.